Nedeniyle milletçe çok büyük acılar yaşadık. Bu depremlerde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralananlara acil şifalar dilerim. Geride kalanların da hayatlarını en iyi şekilde devam ettirebilecekleri şartların bir an önce oluşturulmasını niyaz ederim. Türkiye Cumhuriyeti'nin karşılaştığı en ölümcül zelzeleleri yaşadık. 1939 Erzincan depreminden sonra zamanın gazetelerinden Son Posta'nın manşeti şöyle: Felaketin büyümesine hileli inşaat sebep oldu. Tetkik ediliyor. Bu ifade size tanıdık geliyor mu? Soruyorum, aradan geçen 80 küsür yılda hileli inşaat konusunda hiç ders almış mıyız? Üstad Mehmet Akif'in yazdığı gibi tarihi tekerrür eder diye tarif ediyorlar. Hiç ibret alınsaydı tekerrür mü ederdi? Halbuki Erzincan depreminden sonra 1999 yılında da büyük bir deprem yaşadık. Ve binalarımızın sağlam olması için yönetmelikler çıkardık. Yapı denetim sistemleri kurduk. Anlaşılan hepsi sözde kaldı. Hatta iktidar tam tersine imar barışı çıkarıp kaçak binaları yasal hale getirmekle övündü. İktidar hem deprem öncesi hem de deprem sonrası sınıfta kalmıştır. Kabahatlerini örtmek adına yıkılan binaların %98'i 1999'dan önce inşa edilmişti gibi tevil yoluna saptıysa da bu ifadenin yanlışlığını TÜİK raporu gösteriyor. TÜİK'e göre binaların %51'i 1999 depreminden sonra yapılmış. Sayın Bakan bu konuyu bugün yapı denetiminden geçmemiş binalar olarak düzeltti. O zaman neden imar affı verip buralara oturulabilir belgesi verdiniz Sayın Bakan? Sorumluluktan kaçamazsınız. Deprem anında da iktidar başarısız olmuştur. İlk iki gün devlet felç olmuş, ortada görünmemiştir. Ben dördüncü gün partimizin yardım koordinasyonunda görevli olarak Adıyaman'a gittim. Halk tamamen kendi haline bırakılmış durumdaydı. Barınma ve ısınma imkanları bulunmuyordu. Elektrik ve akarsu yoktu. Cep telefonları çalışmıyordu. Akaryakıt kısıtlıydı. Gelen yardımlar yoğun trafik nedeniyle saatlerce şehir girişinde bekliyordu. Depremden 2 haftadan fazla zaman geçti. Anladık ki durumda ciddi bir iyileşme yok. 2 gün önce Malatya'dan döndüm. Sorunlar büyük ölçüde devam ediyor maalesef. Sayın Bakan 17 gün sonunda 1.250.000 binanın hasar durumu tespit edildi diyor. Madem bu gücün var, 20 yıldır neden dayanıksız binaların inşasına göz yumdun ya da tespit edip yıktırmadın diye sorarlar. Sayın Bakan'ın ifadesi kendi suçunu ortaya çıkarıyor.
Ayrıca AFAD ve Kızılay'ın kurumsal niteliklerinin çöktüğünü, yandaşlara iş bulma ve para aktarma merkezleri gibi çalıştığını hep beraber gördük. Depremde en başarısız alanlarımızdan birisi de telekomünikasyon oldu. Depremden sonra elektrikler kesildi, iletişim tamamen durdu, internet gitti. Baz istasyonların birçoğu binalarla birlikte yıkıldı. Kalanların jeneratörleri birkaç saat içinde durdu. Mazot tedariki de yapılamadı. Seyyar istasyonlar zamanında getirilemedi. Halbuki derhal 3 operatör arasında bölgede roaming yapılarak baz istasyonlarının ortak kullanımı sağlanmalıydı. Bunu bile beceremedik. Fiber altyapısı yetersiz olduğundan mobil istasyonlar da verimli kullanılamadı. Reklamı yapılan drone baz istasyonlarının hayal olduğu ortaya çıktı. Tamamen ayrı bir sistem olan ve benim de kurulmasında bizzat katkıda bulunduğum jandarmanın kullandığı geniş alan JEMUS APCO sistemi ise çalışmaya devam etti. 1999 Gölcük depreminden sonra sadece kamunun kullanacağı, şehir merkezlerine hitap eden bir özel radyo sistemi kurulması gerekliliği ortaya çıkmıştı. Avrupa'da da ETSI tarafından standartları belirlenen özel radyo sistemi PMR'ın Tetra ve DRM gibi değişik ticari ürünleri çok araştırıldı. Ancak Evrensel Hizmet Fonu'nda biriken meblağ buraya yönlendirilmek yerine siyasi amaçlarla Fatih Projesi de denen okullara akıllı tahta alımı, öğrencilere tablet dağıtımı gibi uygulamalarla FETÖ tarafından heba edildi. Buna izin veren iktidar ve onun bakanları da zan altındadır. Ulaşımda da sınıfta kaldık. Hatay ilimize 2 gün ulaşım imkanı neredeyse hiç yoktu. İktidar partisinin yıllardır belki de en fazla övündüğü yolların, havaalanlarının ne kadar kalitesiz, plansız, hesapsız olduğunu gördük. İskenderun limanında da yangın nedeniyle gemi yoktu. Kısacası deprem öncesi hazırlık yoktu. Deprem sonrası acil eylem planı yoktu. Kargaşa hakimdi. Halen de gelecek planlaması boş vaatlerle geçiştiriliyor. Hükümet maalesef olayları örtbas etme yolunu seçip muhalif medyayı susturmayı tercih ediyor. Halkın tepkisini azaltmak için birkaç müteahhidi hedef gösteriyor. Mesele sadece birkaç müteahhidin birkaç ay hapis yatması ile geçiştirilememeli. Belli ki toplumsal olarak geniş bir ahlaki çöküntü içerisindeyiz. En önemli motivasyonumuz kişisel hırs ve kar optimizasyonu oldu. Denetim yapması beklenenler de ahlaki çöküntünün bir parçası oldular. İktidardan başlayarak belediyeler, kamu kurumları, müteahhitler, yapı denetim firmaları, diplomasını kiralayan mühendisler, arsa sahipleri hepimiz suçluyuz. Ama Allah'ın takdiri diyerek suçtan kurtulamayız. Madem her şeyi Allah'a bırakıyoruz, AFAD ve Kızılay'ı da kapatalım gitsin. Kaderimizle baş başa yaşayalım mı diyeceğiz.
Gelinen bu noktadan sonra neler yapılmalıdır? Çadır, konteyner gibi barınma ve soba gibi ısınma ihtiyaçları derhal karşılanmalıdır. 140 bin nüfuslu Kırıkhan'a 700 çadır göndererek övünemezsiniz. 200 kişiye bir çadır yeter mi Sayın Bakan? Köylere derhal yardım gönderilmelidir. Çadır veya konteyner köylünün kendi bahçesine konulmalıdır. Basın toplantısından hemen önce öğrendiğim bir bilgiye göre orada görevlendirilen gönüllü polis memurlarına bile çadır tedarik edilememiş. Kendi imkanlarıyla kendi başlarına kalmışlar. Bu işler belli ki bir karmaşa halinde devam ediyor. Köylünün üretime devam etmesi sağlanmalıdır. Bu amaçla hasar gören tarım araçları derhal kullanılabilir hale getirilmelidir. Tarım alanları ve meralar korunmalı, yapılaşmaya izin verilmemelidir. En azından merkezlerde akarsu olmalıdır. Depremden bu yana insanlar banyo yapamadılar. Uyuz ve bulaşıcı hastalık salgını uyarı vermektedir. Aşevleri köyleri de dolaşmalıdır. Dezavantajlı gruplara özel destek verilmelidir. Engelliler bu ortamlarda çok daha mağdur olmuştur. Çocuğu 16 yaşında engelli çocuğunu sırtında yaşayan anne gördük. Kendine mi baksın, çocuğuna mı baksın? Sahipsiz çocuklara hemen sahip çıkılmalıdır. Bölgenin demografik yapısı korunmalıdır. Yabancılara ev, arazi satışı derhal yasaklanmalıdır. Yeni evlerin yapılacağı yerlerin zemin etüdü itinalı yapılmalı, beton dökümü artçı depremler azaldıktan sonraya bırakılmalıdır. Şehirler sadece konut değil, yaşam alanı olarak düzenlenmelidir. Enkaz kaldırma sırasında asbest içeren eternit veya ondüle malzemenin taşınması ve imhası dikkatle yapılmalıdır. Enkaz atık alanları çevresel etkileri en aza indirecek şekilde belirlenmelidir. Değerli basın mensupları, bir akademisyen olarak biraz da üniversitelerimizden bahsetmek istiyorum. YÖK ne yaptığını bilmez bir halde bir o yana bir bu yana savrulup duruyor. Önce KYK yurtlarını depremzedelere tahsis etme fikri ortaya çıktı. YÖK öğrencileri adeta yurtlardan kovarak işe başladı. Halbuki bu yurtlar aileler için hem çok uygun değil hem de barınma imkanı için diğer kolay çözümler vardı. Daha sonra da uzaktan öğretime geçileceği açıklandı. Doğal olarak tıp, mimarlık, sanat, mühendislik gibi laboratuvar ve uygulama gerektiren alanlarda yüz yüze eğitime izin verdi. Zaten olması gereken de buydu. Bu nedenle YÖK'ün uygulamaya değer veren bu kararı kabul edilebilir idi. Ancak geçen hafta sonu YÖK tüm üniversiteleri tek tek arayarak tüm branşlarda, tüm derslerde yüz yüze eğitim olmayacağını, kısacası öğrencilerin sınıfa girmelerini yasaklayan bir kararı tebliğ etti.
Aslında YÖK'ün bu kararı alma yetkisi yok. Anayasada bu tür idari kararların kanunla verileceği yazıyor. Kanunda ise bu kararlar üniversite yetkili kurullarına verilmiş. Tabii bugünün Türkiye'sinde bu kararı içine sindiremediği halde boyun eğmeyen üniversite yok maalesef. Peki bu kararların gerekçesi nedir diye sorduğumuzda gerekçe yok. 2 gün önce izin verdiğinize bugün neden uymuyorsunuz diyoruz, cevap yok. KYK yurdu olmayan birçok üniversite var. Onlara neden yüz yüze eğitim seçeneği vermiyorsunuz? Anlaşılan gerçek sebep yurtların kullanımının çok çok ötesinde. Belli ki gençleri bir araya getirmekten korkuyorlar. YÖK yöneticileri de çok iyi bilirler ki uzaktan bilgi dağıtırsınız. Belki biraz öğretirsiniz ama eğitim yapamazsınız. Eğitim sadece sınıfta olmaz. Ulusal ve uluslararası camiadan gençlerin ve akademisyenlerin bir arada olacağı, tartışacağı, kütüphane kullanacağı, konferans ve seminerlere katılacağı, sosyal ve toplumsal duyarlılık aktivitelerinde yer alacağı ortamlar eğitimi tamamlarlar. Yarının binalarını uzaktan öğretimle diploma almış mühendislere bırakmak, yeni yıkımlara sebep olmak demektir. Ayrıca tüm psikologlar deprem travmasını atlatmanın en iyi yolunun bir an önce rutinlere dönmek olduğunu söylüyorlar. YÖK'ün de bir an önce eğitimi normale döndürmek görevi olmalı. Böyle gerekçesiz, zikzaklı uygulamalar siyasi baskı ihtimalini güçlendiriyor. Bu durumda onurlu bir YÖK yöneticisinin istifa etmesi, bugün alıştığımız haliyle affını istemesi gerekiyor. Aksi halde üniversite eğitimini tahrip edenler olarak tarih önünde hesap vereceklerdir. Sözlerimi Yaşar Kemal'in dizelerini depremzedelere ithaf ederek tamamlamak istiyorum. Yalnızlık, kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerdesin. Su olsan kimse içmez, yol olsan kimse geçmez. Elin adamı ne anlar senden? Çıkarsın bir dağ başına, bir ağaç bulursun. Tellersin, pullarsın, gelin eylersin. Bir de bulutları görürsün, bir de bulutları görürsün, bir de bulutları görürsün. Köpürmüş gelen bulutları, başka ne gelir elden? Çın çın ötüyor yüreğimin kökünde şu dünyanın ıssızlığı. Tanrı kimsenin başına vermesin böyle bir yalnızlığı. Hepinize saygılarımı sunuyorum.